Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün de dinleme egzersizi yapacağız. Önce ordinal sayıları, yani sıralı sayıları öğreneceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, yirminci nasıl deniyor Almanca onu öğreneceğiz. Sonra bir konuşma dinleyeceğiz. Birkaç çocuk kendileri hakkında konuşuyorlar. İşte kaça gidiyorlar, ne zamandan beri ne yapıyorlar gibi. Bu dinleme egzersizinde ordinal sayıları özellikle yakalamaya çalışacağız. Daha sonra dokuz tane cümle çözümleyeceğiz. Bu cümleler aslında dinlediğimiz tekstten çıkmış ifadeler. Sadece yapılan şeyin kaçıncı olduğu belli değil. Yani işte kaç seneden beri gitar çalıyor o belli değil. Oradan doğrusunu bulmaya çalışacağız. üç seçenekten birini seçeceğiz. Genelde gramer konularında boşluk doldurmaya karşıyım. Çünkü yanlış yaptığımızda aklımızda öyle kalabilir. Ama burada yanlış bir ifade yok. Sadece yanlış sayı var. İşte cümlede beşinci, altıncı veya yedinci diyor. Siz dinleyerek onun beşinci, altıncı veya yedinci olduğunu bulacaksınız. Kaçıncı olduğunu bulacaksınız. Bu cümleleri çözümledikten sonra dinlememizi tekrar yapıp doğru ifadeleri işaretleyeceğiz. Doğru ifadeleri bulmaya çalışacağız. Bu dinlemeyi en az üç defa yapın. Neden? Öncelikle evet, bir belki size kolay gelebilir şu an dinlediğiniz şeyde bu soruları çözmek. Yani üç taneden bir tanesini seçmek kolay gelebilir. Ancak bütün konuşmayı anlamak esas mesele orada. Soruyu çözmek, tamam, soruları çözmek de bir meziyet, ancak esas konuşmayı tamamıyla anlamak daha önemli. Bu yüzden üç kere gözlerinizi kapatın, tekrar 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 dinleyin. Buradan yeni ifadeleri, yeni kelimeleri edinmeye çalışın. Mesela bilmediğimiz bir kelimeyi duyarak yazabilmek önemli bir meziyettir. Yani siz duyuyorsunuz, kelimeyi bilmiyorsunuz ama yazabiliyorsunuz. Sözlükten bakabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bunun pratiğini yapmış oluruz. Bunu mutlaka yapın. Diğer dinlediğiniz tekstlerde de yapın. Mesela e, kurslara gidiyorsunuz veya internetten bir şeyler dinliyorsunuz, bakıyorsunuz ama soruyu çözüp geçmeyin. Alacağınızı alıp geçeceğiniz zamanlar da olacak tabii ki ama alacağınızı alıp geçmeyin her zaman. Özellikle bir yabancı dili tam olarak öğrenmek istiyorsanız dinleme kaynakları müthiş kaynaklar. Dinleme egzersizleri ve bunların transkripsiyonları, yani yazılı metinleri çok önemli. Dinleyip yazılı metni okuyup orada ne diyor'yu öğrenmek, bilmek Çok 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 önemli bir egzersiz yabancı dil öğreniminde. Bugün transkripsiyonu koymadım. Sadece bu soruları koydum. Çünkü bugün bilmediğiniz kelimeleri duyarak yazabilmenizi, sözlükten bakabilmenizi istiyorum. Bunun önemini vurgulamak için böyle bir şey yaptım. Dinleyerek de yabancı dil öğrenilebilir. Hatta çok güzel öğrenilir diyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı tekrar bekliyorum. Abone ve beğen butonu hayat kurtarır diyorum. Ve haydi başlayalım. Evet. Ordinal Zahlen yani sıra sayıları. Şimdi baktığımız zaman birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye sıra sayılarını görüyoruz. Nasılmış? Demek ki der, das veya die ile yapılıyormuş. Der, das veya die ile olmasının sebebi ne? Neyse sondaki isim ona göre der, das, die diye değişiyor. Mesela der erste Tag, birinci gün. Die erste Woche, birinci hafta şeklinde. Erste birinci demek. Zweite ikinci ve dritte üçüncü. Bu üçü erste, zweite, dritte farklı. Ama sonra sayıların sonuna bir T getiriyoruz. Ne zamana kadar? on dokuza kadar. on dokuza kadar T getirdiğimizde vierte, fünfte, siebte, achte, elfte, zwölfte, dreizehnte, vierzehnte şeklinde T getiriyoruz. on dördüncü, on beşinci, on altıncı devam ediyor. on dokuzuncuya kadar. Neunzehnte, on dokuzuncu. Ama yirmiden sonra ne oluyor? Ste geliyor. Einundzwanzigste, hundertste, ste geliyor. Yani on dokuza kadar, üçe kadar erste, zweite, dritte, on dokuza kadar T ve on dokuzdan sonra da ste geliyor. Mesela ne diyor? Bald ist der erste erste. Şunu büyük yapmışız. Yanlış olmuş. Erste, erste zweitausendzweiundzwanzig. Yani kısa bir zaman sonra bir Ocak olacak. bir Ocak iki bin yirmi olacak diyor. Der erste. Şimdi devam edelim. Bu neye göre değişiyor? Şimdi datifde. Datif olduğunda ne oluyor? Şimdi der Tag, das Jahr, die Klasse. üç tane kelimemiz var. Datif olduğunda mesela birinci günde diyeceğiz. An'la kullanacağız. An datif yapacak. An dem Tag olacak. Birinci gün, o gün. An dem ersten Tag olacak. Datifde sıfatlar ne oluyordu? En ekini alıyordu. Mesela in dem letzten Jahr. Das Jahr letzten oldu. In der dritten Klasse. Die Klasse ama datif der oldu ve sıfat en ekini aldı.
Çoğuldan oluyormuş. In den ersten Jahren oluyormuş. Yine en ekini alıyor sıfatlar. Yani şunları sıfat olarak gibi düşündüğümüz zaman sıfat gibi davranıyorlar. Ve normal işte pozisyonuna göre, artikeline göre akuzatif, datif veya genitif oluyorlar. Evet, dolayısıyla datif ve genitifde zaten en ekini alıyorlardı. Bakın burada da bütün hepsinde en ekini almış. E, e, akuzatife de bakacağız.
Hallo, ihr seid die Band Samuel. Stellt euch doch mal kurz vor.
Ja, hi, äh, ich bin die Clara und bin in Hamburg geboren. Ähm, ja, aber ich lebe hier circa schon seit zehn Jahren in München. Ja, ich spiele Keyboard und ja, das hier ist Ben, er spielt Schlagzeug und ja, wir gehen beide zusammen in die zehnte Klasse.
Ja, hi. Ich bin Ben. Ich komme nicht aus München. Ich bin erst seit der fünften Klasse hier. Vorher war ich in Augsburg. Aber München ist nicht schlecht. Gefällt mir besser als Augsburg. Augsburg ist so klein.
Und du, Yassim? Du bist der Sänger in der Gruppe. Bist du aus München?
Klar, ich bin hier geboren, aber meine Eltern kommen aus der Türkei.
Wann hast du zum ersten Mal vor Publikum gesungen?
Zum ersten Mal? Hm, da war ich fünf Jahre, da habe ich auf der Hochzeit von meinem Bruder gesungen.
Anna, du spielst Gitarre. Wie fühlst du dich in der Band?
Super, wir kennen uns ja schon lange. Wir gehen alle in eine Schule. Yassim und ich sind in der elften Klasse. Gitarre macht mir Spaß. Ich habe schon in der fünften Klasse angefangen.
Ihr macht schon drei Jahre zusammen Musik. Habt ihr auch andere Hobbys?
Nee, also für andere Hobbys habe ich gar keine Zeit, nur halt für Schule und Musik, weil ich nicht so gut in der Schule bin und ja, in der zehnten Klasse, da muss ich halt viel lernen.
Ben und ich spielen noch Volleyball, aber die Musik ist wichtiger. Wenn wir ein Konzert haben, dann proben wir jeden Tag, dann haben wir keine Zeit für Volleyball.
Und du, Anna?
Ich habe viele Hobbys. Ich male gerne und ich tanze gerne und natürlich Musik. Ich höre auch gerne klassische Musik und gehe in Konzerte.
Ja, Anna ist unser Genie. Die kann alles. Aber sie ist voll in Ordnung.
Und euer nächster Auftritt? Wann spielt ihr das nächste Mal?
Ja, also das ist schon was richtig Großes da am siebten neunten und ja, das ist in der Stadthalle.
Nicht schlecht.
Ja, also wir dürfen halt zwanzig Minuten spielen und für uns ist es auch ein besonderer Tag, also ein Jubiläum, weil wir dann das zwanzigste Mal vor Publikum spielen dürfen.
Toll. Spielt ihr uns zum Schluss noch einen Song?
Şimdi bu sekiz tane cümleye bakalım. Clara und Ben gehen in die achte, neunte, zehnte Klasse. Hiç fark etmez. Achte, neunte veya zehnte. Doğru yani bu. Clara und Ben gehen in die, die Klasse. Gehen. Akuzatif yaptı. Die Klasse. O zaman achte oldu. Neunte veya zehnte oldu. Normal. Bir şey değişmiyor yani. Devam ediyoruz. Ben ist seit. Bakın seit ne yaptı? Dativ. Dolayısıyla Ben ist seit der fünften, sechsten, siebten Klasse. Die Klasse seit'le beraber der oldu. Ve bu seit dativ yaptığı için de dativde sıfatlar en ekini alıyordu. Fünfte ne oldu? Fünften oldu. Vorher war er in Augsburg. Yani daha öncesinde o Augsburg veya Aachen'daydı işte. Dinlemede gelecek. Yasims Eltern kommen aus der Türkei, dem Sudan, den U S A. Bakın, die Türkei, der Sudan, die U S A. Ne oldu? Die U S A çoğul. Burada U S A United States of America ama normalde Vereinigte Staaten diye geçiyor. Çoğul olduğu için den oldu. Aus. Dativ yaptı. Die Türkei, der Türkei oldu. Der Sudan veya das da olabilir bilmiyorum. Dem Sudan oldu. Dolayısıyla aus dativ yaptı ve e, artikelleri değiştirdi. Er hat zum ersten, zweiten, dritten Mal auf der Hochzeit von seinem Bruder gesungen. Ne diyor? O diyor ilk defa diyecek. Veya ikinci defa diyecek. Veya üçüncü defa diyecek. Zum'la kullanıyoruz. Mal. Defa zum. Zu dem oldu. Zum. E sıfatlar ne oldu? En ekini aldı. Ersten, zweiten ya da dritten oldu. Dativ olduğu için. Auf der Hochzeit, die Hochzeit, auf ne yaptı? Dativ yaptı. Die. Burada auf hem dativ hem akuzatif yapabilen bir prepozisyon. Ee, ama burada bir hareket olmadığı için ee, düğününde dediği için auf der Hochzeit oldu. Die der oldu. Von seinem Bruder, von dativ yapıyordu. Von, zu, mit bunlar üçü çok önemli. Von dativ yapıyordu. Dolayısıyla der Bruder ya bu. Von dativ yaptığı için dem oldu ya. O yüzden seinem Bruder oldu. Gesungen. Er hat gesungen. Şarkı söyledi. Birinci, ikinci veya üçüncü sefer. Bilmiyoruz. Biraz sonra dinleyeceğiz. Yasim und Anna gehen in die neunte, zehnte, elfte Klasse. Aynı yukarıdaki gibi. dokuzuncu, onuncu veya on birinci Klasse'ye, sınıfa gidiyorlardır diyor.
Anna spielt seit, yine datif yaptı. Der vierten, fünften, sechsten. Yine en geldi. Seit der oldu bakın. Yani datif yaptı. Die Klasse der Klasse oldu. Sıfatta en ekini aldı. Böyle özetleyebiliriz. Mesela ne diyor? Der nächste Auftritt, bir sonraki sahne diyor. Gelecek sahne ist am sechsten, siebten, achten. altıncı, yedinci veya sekizinci September'da olacak. Nerede? Stadthalle'de olacakmış. Die Stadthalle in der şeklinde değişti. Die der oldu. An dem sechsten, siebten, achten September. Şimdi yine bakıyoruz. Bakın. An'la kullanıyoruz. September'da olacak derken an'la kullanıyormuşuz. September der September. Dolayısıyla an dem September oldu. Sıfatta en ekini aldı. Devam edelim. Die Gruppe spielt zum zehnten, zwanzigsten, hundertsten Mal. Bakın mal dediğimizde demek ki zu'yla kullanıyormuşuz ve zum diye kullanıyormuşuz. Zum sechsten, altıncı, zum zehnten, onuncu, zum zwanzigsten, yirminci kere e, Publikum, halk önüne çıkıyor diyor. Şimdi bunu dinleyeceğiz. Burada achte mi, neunte mi, zehnte mi, işte burada e, atıyorum fünfte mi, sechsten mi hangisi olduğunu e, bulmaya çalışacaksınız. Dinleyin, bakalım nelerden bahsediyor. Birkaç sefer dinlemenizi tavsiye ediyorum ben. Bu soruların yanında aynı zamanda dinlemeden de bir şeyler öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Ve özellikle bugünkü öğrendiğimiz konu ersten, zweiten, erste, zweite. Mesela ne zaman doğdum? Ich bin am sechsten, zweiten neunzehnhundertneunzig geboren gibi. Ersten nerede kullanıyoruz? Erste nerede kullanıyoruz? Bu konuşmada da birçok tarih geçecek e, gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat edelim. Şimdi sizi dinlemeyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hallo, ihr seid die Band Samuel. Stellt euch doch mal kurz vor.
Ja, hi, äh, ich bin die Clara und bin in Hamburg geboren. Ähm, ja, aber ich lebe hier circa schon seit zehn Jahren in München. Ja, ich spiele Keyboard und ja, das hier ist Ben, er spielt Schlagzeug und ja, wir gehen beide zusammen in die zehnte Klasse.
Ja, hi. Ich bin Ben. Ich komme nicht aus München. Ich bin erst seit der fünften Klasse hier. Vorher war ich in Augsburg. Aber München ist nicht schlecht. Gefällt mir besser als Augsburg. Augsburg ist so klein.
Und du, Yassim? Du bist der Sänger in der Gruppe. Bist du aus München?
Klar, ich bin hier geboren, aber meine Eltern kommen aus der Türkei.
Wann hast du zum ersten Mal vor Publikum gesungen?
Zum ersten Mal? Hm, da war ich fünf Jahre, da habe ich auf der Hochzeit von meinem Bruder gesungen.
Anna, du spielst Gitarre. Wie fühlst du dich in der Band?
Super, wir kennen uns ja schon lange. Wir gehen alle in eine Schule. Yassim und ich sind in der elften Klasse.
Gitarre macht mir Spaß. Ich habe schon in der fünften Klasse angefangen.
Ihr macht schon drei Jahre zusammen Musik. Habt ihr auch andere Hobbys?
Nee, also für andere Hobbys habe ich gar keine Zeit, nur halt für Schule und Musik, weil ich nicht so gut in der Schule bin und ja, in der zehnten Klasse, da muss ich halt viel lernen.
Ben und ich spielen noch Volleyball, aber die Musik ist wichtiger. Wenn wir ein Konzert haben, dann proben wir jeden Tag, dann haben wir keine Zeit für Volleyball.
Und du, Anna?
Ich habe viele Hobbys. Ich male gerne und ich tanze gerne und natürlich Musik. Ich höre auch gerne klassische Musik und gehe in Konzerte.
Ja, Anna ist unser Genie. Die kann alles. Aber sie ist voll in Ordnung.
Und euer nächster Auftritt? Wann spielt ihr das nächste Mal?
Ja, also das ist schon was richtig Großes da am siebten neunten und ja, das ist in der Stadthalle.
Nicht schlecht.
Ja, also wir dürfen halt zwanzig Minuten spielen und für uns ist es auch ein besonderer Tag, also ein Jubiläum, weil wir dann das zwanzigste Mal vor Publikum spielen dürfen.
Toll. Spielt ihr uns zum Schluss noch einen Song?